13 yaşımdaydım. Ortaokula gidiyordum. Babam öleli 2 yıl olmuştu. Yoksul düşmüştük. Annem terzilik yapıyordu. Zar zor geçiniyorduk. Büyük bir evin iki odasında oturuyorduk. Kitaplarımın çoğu noksandı. Okul çantam bile yoktu. Bayram geldi. Annem ne yaptı etti bir ayakkabı aldı. Bir pantolonla gömlek dikti. Sabah erkenden kalkıp giyindim. Bir gün öncesinden sözleşmiştik. İki arkadaşım gelip beni evden alacaklardı. Birlikte bayram yerine gidecektik. Atlı karıncaya, kiralık bisikletlere binecektik. Tatlıcıda tatlı yiyecektik. Belki sinemaya da gidecektik. Annemden para istedim. "Paramız yok oğlum," dedi. Çılgına dönmüştüm. Arkadaşlarım neredeyse geleceklerdi. Onlara ne diyebilirdim? Parasız olduğumuzu, bu yüzden bayram yerine gidemeyeceğimi söyleyemezdim ya. Hırçınlaşmıştım. Üstümdekileri çıkarıp duvarlara atmaya başladım. Beni üzgün üzgün seyreden annem o vakit dolaptan çantasını çıkardı. Para aradı. Bula bula 1 lira buldu. Kadıncağızın 1 lirası kalmıştı yalnız. Bütün parası oydu. O 1 lirayı bana uzattı. "Hadi giyin," dedi. "1 lira yetmez mi?" 1 lira o zaman büyük paraydı. Oraya buraya savurdum, elbiselerimi, ayakkabılarımı topladım. Yeniden giyindim. Paramı cebime koydum. Arkadaşlarımı beklemeye başladım. Geldiler. Biraz oturdular. Annem şeker ikram etti. İkisini de öptü, okşadı. "Haydi artık gidin. Güzel güzel eğlenin," dedi.
Sokağa çıktık. Çok neşeliydim. Kabıma sığamıyordum. Fakat köşeye dönerken evimize baktım. Annem gülümseyerek bana el sallıyordu. O vakit bir ağlama geldi içime. Gözlerim dolu dolu oldu. Tıkanıyordum. Ağladığımı belli etmemeye çalışarak arkadaşlarıma ben gelmeyeceğim dedim. Neden olduğunu anlamadılar. Birisi paran yok ondan gelemiyorsun dedi alay ederek. Elimi cebime attım. 1 lirayı çıkardım. İşte para dedim. Beni orada bırakıp gittiler. Sokaklara gelişi güzel daldım. Bir süre sersem sersem dolaştım. Hiç kimseye göstermeden doya doya ağladım. Sonra gözlerimi sildim. Elimden geldiğince neşeli olmaya çalışarak eve döndüm. Annem, neden döndün diye sordu. Canım istemedi dedim. Cebimden 1 lirayı çıkarıp anneme uzattım. Zavallı kadıncağız çok şaşırdı. Elimden parayı aldı, masanın üstüne koydu. Beni kucakladı, göğsüne bastırdı. Hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Ben ağlamıyordum artık. Sokakta doya doya ağlamıştım. Annemin yüzünü öptüm. Ağlamamasını söyledim.
Ben üzüntülü değildim artık. Bayram yerine gidemeyeceği için üzülmek benim gibi bir ortaokul öğrencisine yakışmazdı. Olgun bir adam oluvermiştim birdenbire.